Aa, sizler de mi buradaydınız? Sizi bir çekeyim bari. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün Granny videosu çekeceğiz. Neyse. Fazla bağırmayayım. Şu an saat 12 ama saat 10'da 12. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Granny videosu çekeceğiz. Evet, ben Eylül 2'sinde söz vermiştim. Her hafta boyunca video çekmek için söz veriyordum. Instagram'da anket koyuyorum ya evet ya da hayır arkadaşlar, buradan gözüküyor zaten şuradan. O evet oylarımız için kardeşimizden teşekkür ederim arkadaşlar. Her neyse, bu arada <laughs> video uzatmak istemiyorum. Oyuna başlayalım biz hemen. Buradan play diyorum, kontrol ediyorum, kontrol. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Hadi. Bakın bugün Granny'den kaçabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar, denemeye çalışacağız. Yavaş yavaş açılıyor oyunumuz. Ben bu arada internetimi kapatmak istiyorum. Çünkü reklamlar geliyor, çok sıkıcı oluyor bazen reklamlar. Bir şey diyeceğim, bu sefer adam akıllı oynayacağım. Ses duymadan eşyaları bulmaya çalışacağım. Ses duymadan ha, gel. Geldi benim başımın belası. Ananı sikim, hızlı geliyor lan.
Ha tamam şaka şaka şaka.
Ananı sikim.
Şaka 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 şaka.
Gelme orospu çocuğu.
Gelme!
Gelme.
Çekil. Seni yakalayayım, ananı götünden sikeceğim.
Buraya da gelirsen ananı sikerim. Orospu çocuğu. Orada beni gördü zannettim.
Amına koyam amına kralını.
Git. Selamun aleyküm. Amına kodumun topu. Aman da orospu çocuğu. Gel bakayım. Gel kanka. Sen beni yakalamaya mı çalışıyorsun yani? Büyüdün mü sen?
Ya kardeş şimdi bunu gömerken ne diyeceksin?
Orada değil amına koyayım. Sen sikersin onu.
Hanımefendi desen hanım değil.
Ana!
Beyefendi desen pembe kimliği var. Kafamız komple karıştı ya. Tırversli mi diyeceğiz?
Yavaş gel.
Gene mi geldin?
Siktim topu. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar beni bir editleyin, short videolara koyun. Araba egzozu çıkardım resmen.
Ananı arıyorum.
Son parçalamış. Bilerek yaptım. Nerede bu özürlü? Özürlü neredesin?
Orospu çocuğu yolda sallana sallana geliyor. Balıkçı mıdın geliyor.
Neden bu kadar ciddisin?
Buraya geliyor mu? Orospu çocuğu geliyor tabi. Sonunda. Bir şey yok, devam et.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu. <laughs>
Ananın götüne öyle bir pandik atayım ki parmağımın ucunda bir adet
Granny'sinden ananı sikeyim. Ananı kodumun topu. Alo, polis beyle mi görüşüyorum? Granny beni almaya çalışıyor. Yardım eder misin? Hı. Ya bir sik. Neyse arkadaşlar.
Bana para ver, bana para ver.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ulan sen şeytan mısın amına koyayım ya? Ulan bir daha yaparsan ananı sikeyim. Hop hop hop, devir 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 devir. Anneni sikeyim, anneni bacına gelmişini geçmişini gelme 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 dostum dostum. Bak sen anlaşabiliriz, bak sen harbiden anlaşabiliriz, bak gelme. Gelme dostum, bak anlaşabiliriz.
Ne oluyor lan?
Gelme ya. Gel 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 gel. Ne oldu yarram, gelemezsin tabii. Bak buradan adım atıyorum. Orospu çocuğu beni
Dayı geldi. Bize yağlı yağlı
Çünkü benim adım Zekalı oyun sayfası. Bakın arkadaşlar, o nerede orospu çocuğu? Burada mı? Ben şimdi oradan kaçmaz mıyım? Şaka amına kodumun topu, şaka şaka. La şaka deyince hala geliyor bu amına koyayım ya. Nasıl bir insan? Nasıl bir şeref bu ya? Bak bu telefon kılıfını alırım. Senin amına ana. Oraya bipleyeceğim zaten ama. Ne koyayım ya.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
<laughs> Beni niye oraya attı? Ne oluyor lan?
Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar yani bana soran olursa iyiyim, kötüyüm bilmiyorum ama.
Senin anan arvadını sikeyim ben.
Granny bu oyunu bitirdik biz arkadaşlar. Yani bitiremedik. Ama şöyle bir şey var. Evin içinde şimdi ben bunu oyunu çekiyorum var ya. Ben bunu video tamamlamak için, edit yapmak için bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Sen bir orospu çocuğusun.
Eylül'ün ikisinde değil ya Eylül'ün 4'ü ya da Eylül'ün 8'inde edit yaparım videoyu arkadaşlar. Hadi haberiniz olsun, görüşürüz. Bay bay, hoşça kalın, sizleri seviyoruz.